Ela. Fındık biçeni şundan mı kaldı bura? Fındık biçeni ve ekler vermesen.
Selamünaleyküm. Bugün dürme mancarı dikiyoruz arkadaşlar. Kışta yemeğe gelin. Nasip olursa kışta bunlar dürme mancar olacaklar. Lahana. Önce yemek sonra yemek. Bakın.
Gezmemizi de yaparız ve işimizi de de yenge.
Evet.
Pikniğimizi de yaparız.
Şimdi mancar günü. Yarın fındık günü. Bizim işlerimiz böyle işte. Bunlar dürme mancar arkadaşlar. Lahana lahana. Lahana olacaklar bunlar. Ela şöyle aşağı doğru gidelim gel.
Yenge burası kilit gibi.
He?
Çok güzel.
Orası patatesleriydi kızım, orası ya, orası şey. Patates söktük, mancar dikiyoruz.
Zonguldak'ın kara mancarı da.
Zonguldak'ın meşhur kara mancarı. Yo, dürme mancarı Leyla. Kara mancar değil, dürme mancarı. Zonguldak'ın çileği, mancarı meşhurdur. Bunları kışta göstereyim arkadaşlar. Böyle böyle dürme olur bunlar.
Hey.
Hey. Ey canım.
Sen de manyak mı burası?
Ben de manyak ama senin ne işin var insan be? Ta Ankara'dan senin de ne işin var burada mancar dikmeye?
Ta Ankara'dan buraya gelme.
Hadi Ela.
Nasıl konuşuyor? Güzel konuş.
Ela. Hadi onu sokma. Atma.
Anne bak yarısını size bıraktım.
Tavuk kemerisini görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın torf gibi olmuş torf. 2 seneden beri burada dura dura torf gibi olmuş. Yani torf toprak gibi olmuş. Yani bizim gübremiz, ilacımız bu bakın.
Baba. Aman aman babaanne.
Ne yok?
Bunu ben dökebilir miyim?
Başka? Dur. Kaç.
Kaçıyorum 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 kaçıyorum. Gel.
Ela iyi.
Babaanne çok elim.
Konuşma yap.
Babaanne.
Efendim. Bugün de mancar dikiyoruz babaannemin de. Aç. Arkadaşlar biz turşumuzu kurduk da. Bugün de babaannemle mancar dikiyoruz de.
Yengem yardım etmeye geldi.
Benim yardımcım. Benim yardımcım yardım. Tamam yeter.
Anne utandım ama utandım. Ya utandım diyorum bak. Allah'ım. Ya Rabbim sen bana sabır ver. Hadi geç. Hadi geç. Ya Rabbim ya Rabbim ya. Anne sen buradan tanıyor musun? Hayır sen onu abardın ya. Anne nasıl düştü? Dur
Evet arkadaşlar, mancarımızı diktik, suladık. Şimdi eve gelin yemek hazırlamaya gitti. Biz de artık bitirdik. Görümcemin gelinle ikimiz kaldık burada. O eve yolladık onu. O da yemek hazırlamış. Şimdi eve yemek yemeye gidiyoruz. Rabbim güle güle yemek nasip eylesin. İşte bakın. Allah'ım güle güle yemek nasip eylesin. İnşallah irilince de görüşürüz arkadaşlar. Evet. Şimdi eve gideriz biz. Acıktık artık. Eşyalarımızı topladık traktöre. Rabbim güle güle yedirmek nasip eylesin. Zeytini bıraktık buraya. Yine 5-10 gün sonra da fındık toplamaya görüşürüz. Evet, fındıklar da oldular artık. Bir hafta 10 gün sonra da fındığa gireriz artık arkadaşlar. Fındıklar artık oldular. Kızarmaya başladılar. Mancardak çıkaralım aradan dedik. Acıktım inan ki Leyla.
Acıktın mı?
Acıktım.
Saat kaç?
Vallahi acıktım ben.
Yok ki.
Çünkü sabah kahvaltı çok edemedik.
Saat 4.
Kızın ineği doğuruyormuş. O çağırdı.
14 yenge.
Kahvaltıyı doğru düz edemedik yani. İneğini doğurttuk onun. Mancarı diktik arkadaşlar. Suladık. Ela'yı eve yemek yapmaya yolladık. O da yemek yapmış. Eve geldik, yemek yedik. Görümcemin gelini de vardı. Görümcem geldi, durmadı, o eğlenmedi, o gitti. O fazla şey yapmaz zaten. Biz ayıklayıverdim mancarı, kökünü. Gelin de yemek yedik. Ondan sonra çay içti o. Ela iletiverdim motorla. Ben de çayımı aldım arkadaşlar. Buraya. O yapraklar dünden kaldıydı.
Bunlar dün Ela bunlar topladıydı böyle yaygının içinde. İşitmesin diye, kızmasın diye böyle yaygının içine servediydim. Dün elim deyip de yani şey yapamadım. Demetleyemedim. Bugün sabah da arkadaşlar kalktık. Ben sığıra sopaya baktım. Hani erkenden serinlikte kahvaltı mancar dikmeye gideceğiz diye. Tam içeriye çayı demledim. Eve giriyordum, kız aradı. Anne dedi, ineklerinin doğumu başlamış. Şöyle yüzümü göstereyim de azıcık. İneklerin doğumu başlamış arkadaşlar. Anne dedi, babam evde mi dedi. Evde kızım dedim ben. O da işten geldiydi yeni. Hani uzanıyordu. Kahvaltı edecektik yani. Anne babamdan dedi gelin dedi, ineğin dedi doğumu dedi başlamış dedi. Evde dedi hani bir tek kaynanası varmış, başka kaynatası işe gitmiş. Evde de yok, kimse yokmuş. Gittik arkadaşlar. Ondan sonra biraz baktık baktık hani biraz bekledik bekledik, artık ben çay demlemiştim. Ela çaydanlığı oraya getirdi. Kız da kahvaltı hazırladı. Evin önünde böyle kahvaltı ettik. İçeriye girmedik. Hani ineği hani doğumu başlamış hayvanın hem onu yani bakarız ara ara diye. Orada bir kahvaltı ettik arkadaşlar öyle şeyle hani birer bardak çayla. Baktım hayvan doğumu başlamış. Yardım istiyor. Buzağı arkadaşlar, hayvanın hani buzağı böyle gelir. Ana rahminden şeye böyle kafasıyla beraber ön ayakları böyle gelir. Ama bunun maalesef arka ayakları geliyor arkadaşlar. Artık baktık yani hani olacak gibi değil. Kaynımın oğlu var bizim evin yan tarafında. Artık onu da çağırdık. Sağ olsun o da geldi. Ondan sonra buzağı içeriden arkadaşlar yani içinde şöyle çevirdiler buzağı. Tekrar geri ayaklarına kolan bağladık. Yani 4-5 kişi hayvanı çektik ama hayvanın o kadar çok zor doğumu oldu. Yani doğumu zor oldu ki arkadaşlar. <clears throat> Gerçekten yani ben hayvandan korktum. Rabbim kimseleri o yolda bırakmasın arkadaşlar. Gerçekten yani hayvanın buzağı biz çekiyoruz. Çekince hayvan da kendini ileriye çekiyor. Çekerken hayvanın yani o kadar bir zor şeyi var ki ne. Yani o hani Rabbim Allah'ım yardım hani yardımcısı olsun. Herkesin o yolda bırakmasın kimseyi. Kimselere yani ana olmak çok zor bir şey arkadaşlar. Gerçekten yani. Çünkü yani candan can kopuyor diyorlar ya, gerçekten candan can kopuyor. Hayvanı yani bir hayli çok uğraştık ama çok şükür maşallah yani çok güzel 40 bin kere maşallah danası var.
Ondan sonra hayvan hemen bu sefer hayvan kendi doğumunu yaptı. Doğumunu yapınca kendini attı yere arkadaşlar. Attı. Eşim falan hemen bızaya su tutuyorlar. Yani bızayı canlı şey diyorlar. Ben bızayı bırakın anası anası gidiyor diye bağırıyorum. Anası kendini bıraktı hayvan artık. Hani Allah'tan ondan sonra hemen hortumu ineğin başına da tuttuk. Oradan ondan sonra neyse arkadaşlar hayvan sağ salim artık doğurdu. Yani bayağı bir zor oldu ama doğurdu. Ondan sonra yeniden işte kız çay yaptı. Orada çay, birer ikişer bardak çay içtik. Oradan geldik arkadaşlar, patpatımızı koyduk traktöre. Ondan sonra mancarımızı koyduk. Kazmamızı, küreğimizi koyduk dediği gibi. Ondan sonra doğru yazlığa gittik. Yazlıkta görümcemin gelini de geldi. Sağ olsun. Ela motorla almaya gitti. O da geldi. Ondan sonra biraz diktik miktik işte. Ela benim karnım acıktı dedim. Çünkü sabahleyin hani sıkı kahvaltı edemedik ya. Karnım acıktı dedim. Ela gelmiş eve işte inek yağlı makarna yapmış. Fırına kanat sürmüş. Çay yapmış arkadaşlar. Karpuz doğramış. Rabbim verdiği nimetlerle çok şükür. Karnımızı da doyurduk. Ben de şimdi aslında hani yoruldum. Şöyle biraz uzanacağım ama çünkü bunu dün demetleyemedim arkadaşlar bu yaprağı. Şimdi bugün de demetlemezsem yani şey olur. Biz hani kızar deriz yani arası böyle şey olur. Kızarır yani. Arası kızarır. O zaman şey olmaz. Şunu dedim ben demetleyeyim. Ondan sonra dedim saatte 6 olmuş zaten. Biraz dinlenebilirsem dinlenirim. Dinlenemezsem akşam erkenden yatarım, dinlenirim arkadaşlar. Rabbim sağlık versin. Sıhhat versin. Allah'ım herkeslere çok şükür. Yarın da çocuklar fındığa girecekler arkadaşlar. Biz birkaç seneden beri fındığı yardımlaşma topluyoruz. Yani yövmeyle toplamıyoruz. Yövmeyle zaten 500 kilo kadar fındığımız çıkıyor. Yövmeyle toplasanız zaten yani bize bir şey kalmıyor. Yövmiye parası yani şey parası derken bize hiçbir şey kalmıyor. O yüzden biz yardımlaşma topluyoruz arkadaşlar. Mesela şimdi 8-10 kişi bize geliyorsa 8-10 kişinin yerine de biz gidiyoruz. Öyle birbirimize yardımlaşmayla topluyoruz. Yani anca çok şükür yani öylelikle ya da ise hani öyle olmayıp da yani yövmeyle alsanız, yövmeyle toplatırsınız. Zaten yövmiye parası bu sene 1000 lira 1200 lira diyorlar.
Yani o yani bir şey kalmıyor arkadaşlar. Zaten hani 10 kişi al. 10 kişi mesela bir günde bitmez. Hadi 15 kişi al, bir şey kalmıyor. O yüzden biz de 2-3 seneden beri sağ olsun komşularla, kızlarla yani hani birbirlerine gelinle falan yardımlaşma. Gelinin gidebildiği yerlere gelin gidiyor. Ben çocukların yanında kalıyorum. Ben gidersem gelin çocuklarla beraber evde kalıyor. Öyle yardımlaşma bize gelenlere yerine tabii ondan da var fındığı, ondan da ihtiyacı var. Böyle zamanda yani birbirine yani paradan çok birbirine yardım gereği oluyor insan arkadaşlar. O yüzden yarın nasip olursa Bismillah diyeceklermiş, başlayacaklarmış şeyden. Kızın görümcesinden başlayacaklarmış. Ondan sonra sıraya döküyorlar arkadaşlar. Sırayla mesela bir gün mesela sana topluyorlar. Bir gün mesela ondan sonra bana gelirse sıra, bana sıraya dökmüşler. Herkesin sırasına göre toplayacaklarmış. Öyle iyi oluyor arkadaşlar. Yarın da çocuklarla gene ben evde kalacağım. Gelin şeye gidecek. Fındık toplamaya gidecek. Gene çocuklarla evde çocuklar uyurken gene ev altlarında gene ben neyse sığırıma sıpama bakar. Hayvanlarıma şeyime camakenlerimi sularım. Gene burada ufak tefek işlerimi yaparım. Hani gene ama mancar falan hani oraları gene diktik çok şükür. Allah'ım güle güle yemek nasip eylesin arkadaşlar. Ben yaprağımı demetleyeyim artık. Bakın yapraklar da gerçekten yani bakın yani vakti geçmiş gibi değil, çok güzeller. Hem yumuşak şey daha hem de güzeller. Ben de bunu demetleyeyim. Bir yandan da çayımı içeyim arkadaşlar. Sizden de hayırlı akşamlar diyelim, vedalaşalım. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı akşamlar olsun. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın. Yorumlarınızı, beğenilerinizi eksik etmeyin arkadaşlar. Bol bol abone olun arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın.